Merhaba arkadaşlar, Aşk Hikayesi kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım videolarımı beğenip kanalımı izlemeye devam edersiniz. Türkçemizde yayın hayatına devam eden her geçen gün sevilen izleyicilerimiz tarafından beğenilen, sevilen dizimizin sevilen oyuncusu Halil İbrahim Ceyhan her zaman izleyicilerimiz tarafından tam not olmayı başardı arkadaşlar. Halil İbrahim Ceyhan ve Sıla Türkoğlu'nun birlikteliğini beğeniyor musunuz arkadaşlar? Ben çok beğeniyorum. Ya sizler ne düşünüyorsunuz arkadaşlar? Halil ve Sıla'nı yakıştırıyor musunuz? Düşüncelerinizi yorumlar kısmında bizimle paylaşabilirsiniz değerli izleyicilerim. Kanalımızdaki videolarımızı izlediğiniz için, YouTube kanalımıza destek verdiğiniz için hepinize çok çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. İyi ki varsınız değerli izleyicilerim. Hoşçakalın.